Sevgili seyirciler, yarışmacımız Aydın Altınok geliyor. Hoş geldin Aydın.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Kırşehir'den geliyoruz.
Kırşehir'den geliyorum efendim.
Önemli bir yer bu Kırşehir.
Ana vatanım, baba yurdum, ozanlar diyarı Şirin Kırşehir'de geliyorum. Ahi Evran'ın Cace Bey'in selamını getirdim efendim.
Aleykümselam. Bizden de selamlar olsun.
Mustafa Kemal Atatürk'ün 22 Aralık 1919'da ilçemize gelerek bu kasabamızda gördüğüm hürmeti, çocuklardaki cıvıltıyı ve zekayı hiçbir yerde görmedim dediği Mucur ilçesinde geliyorum.
Vay, çok güzel.
Mucur ilçesinde geliyorum. Gerçi biz çocukluk devresini atlattık. <laughs> 58 yaşındayım ama yine de bu çocuklara örnek olmak için cesaretimi topladım. Oradaki insanlara işte abimiz vardı ya, ATV'de yarışmaya çıktı, cesaretli biri dedirtmek için buraya geldim.
Cesaret gerektiriyor mu gerçekten buraya gelmek?
Evet, cesaretli geldim efendim. Yani ben önceki anlattığım gibi çok da bir hedefim yok burada işin doğrusu. Bu ortamı yaşamak için, bu ortamı görmek için, bu heyecanı yaşamak için geldim. Tek hedefim o. Şimdi yarışmadan sonra işte sizinle yarışmak çok güzel falan deniyor ya. Ben başta söyleyeyim. <laughs> Başta söyleyeyim.
Ayaklarına sağlık, hoş geldin.
1966 doğumluyum. İsmim Aydın Altınok. Şimdi yalnız benim doğumda da bir sıkıntı oldu 66 doğumla ilgili. Anadolu'da koyun sürülerinin içine erkek koçları Ekim ayında katarlar. Anama sordum, anam dedi ki oğlum koçun katımında oldun.
Hı hı.
Babama sordum, babam oğlum Mayıs'ın birinde oldum falan deyince ben ortalısını buldum. Kavga etmeyin. 66'nın 5. ayında oldum diye doğum tarihimi öyle ayarladık.
Kafana göre bir doğum tarihi buldun ve kendin netledin bunu. Tamam, peki nüfus kağıdında ne yazıyor normalde?
Evet, aynen öyle yaptım. 20.05.1966. İlk öğretimimi ilçemde, köyümde tamamladım. Küçük bir köyüm var 10 kilometre Mucur'a. Orta öğretimi, lise eğitimimi Mucur'da tamamladım ilçemde. Akabinde üniversite sınavına girmiştik. O zaman girdiğim dönemlerde 83 yıllarıydı falan girdiğimizde. Şimdikinde 105 puan vardı yani onunla geçebiliyorduk üniversite sınavlarını.
Hı hı, doğru.
Bizi davulla zurnayla işte babam filan benim çocuk okuyacak diye Ankara'ya üniversite sınavına getirdiler. Yani çok başarılı olacağımı, olmayacağımı biliyordum ama kıramadım. Gidelim dedik yani Serde de okuma seviyesimiz yoktu aslında. Ha ben şunu düşünüyorum ya, herkes okusa bizim yaptığımız işi kim yapacak diye düşünerek aslında öyle düşündüm.
Hı.
Herkes okusa köyde kim kalacak falan. Babam bizi getirdi, sınava girdik. Orada bir misafir alkodu biri 105 puan aldım. Baraj geçtik ama iyi bir okul tutturamadık. Gitmedim. En son babam dedi ki oğlum gitme, köyde kal, baba ocağını tüttür dumanını, çiftçilik yapalım.
Güzel.
Beni ikna etti, kaldım.
Askere gittik geldikten sonra bir traktör aldı babam. Çiftçiliğe başladım köyde. Yalnız şimdiki gibi değil efendim. Bu zaman evlenme işleri biraz <laughs> değişikti. Askerde geldin 2 sene evlenmedin gibi.
Usule göre yapılacak mecburen tabii.
Tabii 2 sene evlenmedin gibi ihtiyarladın. Kız 17'yi geçti bir de evde kaldı falan hikayesi. <laughs> Babam annem zorluyor. Bu adam ev verelim. Yaşı geldi. Şimdi sağa sola geziyorlar, bu adamın işi yok. İş olmayan adama kız da yok orada.
Doğru.
Şimdi ne yapalım? Karar verdim. Özel bir şirket vardı bizim orada işte şekerle ilgili. Orada geçici işe girdim.
Hiç olmazsa bir işim olsun.
He, 3'er aylık falan. İşte babam, annem gitti. Şimdiki aldığım eşimi, babasını kandırdılar. Benim oğlan işte çalışıyor falan işte. <laughs> Geldi. Kayınpederinin gönlünü zor yaptık. 3 ay gittik geldik işte, benim kız küçük, oğlan büyük.
Sırf evlenmek için idareten işe girdin yani sonuç olarak.
İdarete, tabii işe girdim idareten.
Tamam, güzel.
İdareten işe girdim. Bir de hayır, kızı zor aldık. Kayınpeder inatlaştı. Damadın yaşı büyük, kız küçük falan olmaz falan. En sonunda ikna ettik. Evlendik. Çok severdim rahmetliyi.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. C şıkkı Afrika diyorum. Son kararım. Çin Asya'da. Hayda.
Acele ettin.
Acele.